Selamun aleyküm sevgili hanımlar. Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Allah'ın izniyle bir videomda daha sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu videomda çeyizlik yeleklerinizde, çeyizlik etol şallarınızda, tığ işi bluzlarınızda kullanabileceğiniz gerçekten güzel bir modelden bahsedeceğim. Modelimizin ismi Çam yaprağı örgü modeli arkadaşlar. Modelin yapımı için elimde bu şekilde simli ipim vardı. Alize Angora Gold arkadaşlar. Şöyle tığım ise her zamanki kullanmış olduğum yedi numara bir nokta otuz milimlik tığ. Siz elinize uygun bir tığ seçebilirsiniz. Buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim, modelimize geçelim. Modelim için bu şekilde zincir çekmiştim arkadaşlar. Siz bunu lastik üzerine de yapabilirsiniz. Yeleklerde lastik üzerine yapabilirsiniz. Etol şallarda normal zincir üzerine yapabilirsiniz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir, iki, üçüncü zincirimin içine trabzan yapıp burada kenar trabzanı yapıyorum. Zincirim ile birlikte üç tane arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Burada sayıyorum bir, iki, üç, dört ve beşinci zincirimin içine bu şekilde trabzan yapıyorum. Aynı zincirimin içine tekrar batıp bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar aynı zincirimin içine tekrardan trabzan yaptım. Burada bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beşinci zincirimin içine sık iğne ile birleştirdim. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada yine bir, iki, üç, dört ve beşinci zincirimin içine yine üç tane aynı zincirin içine trabzan yapıyorum. üç tane ikili trabzan. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Burada yine bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimin içine sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Yine tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üç, dört ve beşinci zincirimin içine bu şekilde Trabzanlar yapıyorum üç tane. Modelimizin birinci sırası bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Evet, modelle başladık. Modelle burasını bitiriyoruz. Yine burada bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beşinci zincirimden buraya kenar trabzanları yapıyorum. Sıradaki zincirime batıyorum. Tekrar sıradaki zincirime batıyorum arkadaşlar. Burada bir, iki, üç tane zincirimi çekip örgümü geri döndürüyorum. Burada yine trabzanlarımı burada yapıyorum. Modelimin ikinci sırasına geçiyorum. Burada bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen buradaki trabzanımın üzerine aynı yuvanın içine tekrar bir tane daha trabzan yapıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Sıradaki trabzanımın içine trabzan yapıyorum. Tekrar sıradaki trabzanımın içine iki tane trabzan daha yapıyorum. Burayı bir alt sırada üç, üst kısımda beş tane trabzan yaptık. Artırma yaptık. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bu kısımdan bir tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincirimi çekiyorum. Yine buradaki trabzanıma batıyorum. Tekrar aynı yuvanın içine tekrardan batıyorum. Yine diğer trabzanıma geçiyorum. Ortadaki trabzanımıza bir defa, kenardaki trabzanlarımızın tepesine ikişer defa batım yapıp buraları beşer yapıyoruz. Tekrardan üç tane zincirimi çekiyorum. Bu kısma batım yapıyorum, trabzan yapıyorum ikili. Tekrar üç tane zincirimi çekiyorum. Diğer kısma atlıyorum. Aynı şekilde bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu kenar kısmında üç tane zincirimi çektim ve kenar trabzanlarımı yaptım. üç tane zincir çekip yine geriye dönüyoruz. Burada yine kenar trabzanlarımı yapıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buraya bir trabzan yaptım bu şekilde. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen bu kısma bu şekilde bir firçik yaptım. Tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine tekrardan batım yaptım, trabzan yaptım. Yine tekrar diğer trabzanıma geçtim. Bu şekilde bir trabzan daha yaptım. Arada bir tane zincir çektim, bir tane trabzan atladım. Diğer trabzanıma Bir tane trabzan yaptım ve kenardaki trabzanıma geçtim. Tekrar aynı trabzanın içine bir trabzan daha yaptım. Buraya bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Buraya da aynı şekilde bir firçik yaptım arkadaşlar. Arada iki tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım ve diğer kısma atladım bu şekilde. Şurayı tekrar arkadaşlar, buradaki üç tane zincirimi çekiyorum. Buraya yapıyorum firçiğimi, tekrar trabzan yapıyorum. bir, iki tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Bu kısma trabzan yapıyorum. iki tane zincirimi çektim. Diğer kısma atlıyorum. Buraya trabzan yapıyorum. Yine tekrar bir trabzan daha yapıyorum. üç zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı yuvanın içine bir trabzan daha yapıyorum ve diğerine atlayıp bir trabzan daha yapıyorum. Arada bir tane zincir çekiyorum. Bir tane trabzan atlayıp diğerine trabzan yapıyorum. Hemen diğerine geçiyorum. üç tane zincirimi çekiyorum. Bu kısma batım yapıp tekrar aynı yuvanın içine bir trabzan daha yapıyorum. iki tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen buradaki trabzanıma geçiyorum. iki tane zincirimi çekiyorum. Aynı şekilde bir önceki yapmış olduğumuz gibi devam ediyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bu sıramı bu şekilde tamamladım. Şöyle siyah bir şeyin üzerinde göstermek istiyorum. Bu sıramızı tamamladık. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Kenardaki kenar trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. Burada dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bu kısma bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Yine bu kısma bu şekilde bir batım yapıyorum. Araya bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar bir, buraya bir trabzan daha yapıp bir, iki, üç tane zincirimi çekip buraya tekrardan bu şekilde firçik yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. Hemen bu kısma trabzanımı yapıyorum.
dört tane zincirimi çekiyorum. Yine bu kısma atlıyorum. Bir tane trabzan, üç tane zincir. Bu kısma batım yapıyorum bu şekilde. Tekrar bir tane daha trabzan yapıyorum. Diğer trabzanımı yapıp bir, iki, üç tane zincirimi çekip tekrar bu şekilde yapıyorum. dört tane zincirimi çekiyorum. Yine bu kısma bu şekilde trabzan, bir, iki, üç, dört zincir, yine trabzanımı yapıyorum. üç tane zincirimi çekiyorum. Bu kısma batım yapıyorum. Tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Bir trabzan daha yapıp üç tane zincirimi çekip bu kısma bu şekilde pirçik yapıyorum arkadaşlar. Bu sıramızı da tamamlayalım. Şimdi tekrardan buraya dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir, kenar trabzanlarımı yapıyorum burada arkadaşlar. Kenar trabzanlarımdan sonra tekrar modelime geri döneceğim. üç tane zincirimi çekip burayı hızlı geçmek istiyorum. Trabzanlarımı yapıyorum. Burada tekrardan bir, iki, üç, dört, altı tane zincir çekiyorum. Tığımın başına tekrar ipimi alıyorum. Bu kısımdan bir trabzan yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekiyorum. Bu kısma bir batım yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekiyorum. Diğer modelimize geçiş sıramız arkadaşlar bu. Tekrardan altı zincirimi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekiyorum. Yine trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz. Burada yine altı tane zincir çekip kenar trabzanları yapıyorum arkadaşlar. Hemen kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Modelimize artık tekrar oluyor. bir, iki, üç zincirimi çektim. Burada herhalde fazla zincir çekmişim. Artık sökmeyeyim. Evet. Buradan tekrardan model kurulumuna devam ediyoruz. Buraya bir, iki, üç, dört. Burayı beş de çekebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle marullaşma, kasma olmadıktan sonra burayı beş de çekebilirsiniz. dört de tekrar buraya bir, iki, üç tane trabzan yapıyoruz. İlk sırada yapmış olduğumuz gibi artık modelimizin tekrarı oluyor. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. Hemen bu kısma ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Hemen buradan tekrar modelimi kuruyorum. Model üstüne model geliyor. Çok kafa karıştırıcı bir durumu yok. Sırayla model üstüne model, zincir üstüne zincir yaparak bir o kadar da kolay arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört trabzanımı yapıyorum. dört zincirimi çektim. Modelimi kuruyorum. Aynı yuvanın içine, yani artık şimdiye kadar ne yapmışsak bunun üstüne tekrar edip geliyoruz arkadaşlar. Evet, ben bu modelimi de bitirip sizlere tekrar biraz belirgin hale geldiğinde tekrar buluşup sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, diğer örneğimi de sizler için şöyle bitirdim. Aynı iki taraflı, şöyle tersi düzü yok arkadaşlar. Şöyle iki taraflı kullanabileceğiniz gerçekten hem kolay hem de gösterişli bir model. Ne yaptık arkadaşlar buralarda? Mesela burada üç tane e, trabzan yaptık. Burada dört zincir çektik. üç zincir, yani trabzanlarımızı çoğaldıkça zincirimizin sayısını eksilttik. dört, üç, iki diye bu şekilde devam eden zincirlerimiz oldu. En son bu kısımda da dört tane zincir çektik. En üstünde de diğer modelimize geçeceğimiz yerde de altı tane zincir çekiyoruz. Evet, gerçekten hem kolay hem gösterişli bir model anlattım bu videomda sizlere. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.